Herkese merhaba, Nefis Pratik Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir bazlama tarifi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı suyu alıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ardından bir tatlı kaşığı tuzu içerisine ilave ediyorum. Daha sonra bir paket kabartma tozunu aldıktan sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağını ilave ettikten sonra tekrar karıştırıyorum. Daha sonra kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Her zaman belirttiğim gibi bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Yoğurma kabında hamuru toparladıktan sonra tezgahın üzerine alıyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Birkaç dakika boyunca da tezgahın üzerinde yoğurdum. Daha sonra tekrar yoğurma kabına alıyorum. Tezgahın üzerine bir miktar un serptikten sonra hamuru tezgahın üzerine çıkartıyorum. Tekrar toparlıyorum. Hamur kesme aparatıyla önce ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra bezeler halinde kesiyorum. Ardından servis tabağının içerisine bir miktar un serpiyorum. Daha sonra hamuru avucumun içerisine yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Ardından servis tabağının içerisine diziyorum. Bezelerin tamamını bu şekilde hazırladım. Ardından on dakika on beş dakika boyunca bu şekilde bekletiyorum. Beklettikten sonra tezgahın üzerine ve bezenin üzerine bir miktar un serpiyorum. Bir oklava yardımıyla açıyorum.
Açtığımız bezelerin boyutu bu kadar yeterli olacaktır. Bezelerin tamamını bu şekilde açarak hazırlıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız lütfen. Tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra ocağa tavaya alıyorum. Tava ısındıktan sonra hazırlamış olduğum bezeleri tavanın içerisine alıyorum ve pişiriyorum. Bezeyi hafif döndürerek pişirdikten sonra hemen ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonra tekrar diğer tarafını pişiriyorum. Her tarafının eşit pişmesi için sürekli çeviriyorum. Bazlamalarımız çok güzel bir şekilde kabardı. Sizin de gördüğü gibi. Her iki tarafını da çok güzel bir şekilde pişirdim. Daha sonra servis tabağına alıyorum. Aynı şekilde diğer bazlamaları pişirmeye devam ediyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bazlamaların tamamını bu şekilde pişirdim, hazırladım. Ardından üzerini tereyağı ile yağlıyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Son bezeyi de ocaktan aldıktan sonra tereyağı ile yağlıyorum.
Tamamını bu şekilde yağladım ve hazırladım. Ardından doku testine geçiyorum. Sizlerin de gördüğü gibi hiçbir şekilde hamurlanma falan olmadı. Muhteşem bir bazlama tarifi oldu. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Sabah kahvaltısına ve misafirlerinize hazırlayabileceğiniz muhteşem bir bazlama tarifi oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Ben sizler için bir tane daha yakından göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınıza, hatta sosyal medyada da paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.